Sizin suç ortaklarınızı yakaladığımda İspanya'da böyle diyorlardı. Farklı farklı şehirlerden e, mahkeme satın almamız lazım. Farklı farklı şehirlerden de satın alındıktan sonra tabii ki adamların orada yakaladığım nereli oldukları önemli. Mesela Mardinli'yi yakaladım. Mardinli mahkemesi var. Onlar cinayet masası kurmuş. Ya biz şu cinayet kanıtlara bir bakalım. Hele bir gönderin dosyayı diye öyle gönderiyorlar. Mesela Ziya Candemir, cinayet masası. Yusuf Tokmak, Tokat. Ee, Cebrail Karadeniz, Malatya. Ruhi Gedik, Sorgun. Ne bileyim Rize, Cem Özdemir. İşte öyle öyle gidiyor. O hangi yavşakları yakaladıysam İspanya'da o millet öldürenlerin yöntemi böyleymiş. Ben onları orada değil, İspanya'da öğrendim de. Ben dedim, ben, ben pek inanmadım biliyor musun sizin devletin böyle yapacağını, Almanya ile Türkiye'nin. Adam işte öyle kağıtları, D N A'ları, M N A'ları hep öyle sahtekarlık yaparak yaparak. Bir de bunların tam üçkağıtçıları var. Devlet dairelerinde çalışanlar hekelerle girip kağıtları, D N A numaralarını falan hepsini değiştiriyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde de Almanya Cumhuriyeti'nde. İspanya'da da var bunlar. El Chapo Guzman'ın adamları. Ondan sonra da işte kağıtları, dosyaları getirttirdikten sonra güzelce sahtekarlık yapıyorlar. Hemen başkasının üzerine atıyorlar. Kendilerini beraat ediyorlar. Ondan sonra da tak koyanlar görgü şahidi. Onlar da kaçırılmış diye pat diye. Aa siz kimi gördünüz orada? Şunu gördük, o yaptı falan filan diye bu yalanlarınız bitti Türkiye'nin Almanya. Açıklama getirmem lazım ya sizin gibi enayileri nasıl yakaladığımı. Onun için benim için önemli olan buydu. Hangi göt, hangi çocuk sikenler İspanya'daydı, hangilerini yakaladım diye biliyor musun? Çocuklara tecavüz ediyordunuz zaten orada. İşte onları da orada direkt yakalattığım için zaten İspanya onlardan D N A, M N A hepsini almışlardı. Her şey belliydi kimin ne yaptığını. Sonradan işte bu Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya götü olanları, işte bu teröristler üzerine konuşuyorum. Beni İspanya'da tutuklu olarak göstermesinin anlamı da goya ben İspanya'da yakalanmışım, cinayet yapmışım süsü verip Almanya'yı kandırıp Almanya'da beni onun için iki bin dörtte yargıladılar biliyor musun? Ben de diyorum kim dedi bunu ya? Türkler dedi diyor. Allah Allah diyorum ya, Türkler olamaz ki ya. Türklerin o kadar kişi kaçırılmış demişlerdi falan. Onlar dedi biz zaten inanmıyoruz ama <clears throat> baskı yapmışlar.
Bu başka ülkelere Yılmaz Şeker niye tutuklanmıyor, cinayet yaptı, cinayet yaptı diye. Onlar da mecbur olarak beni hüküm ettiler. Yani on bir seneye cezaevine attılar. Ondan sonra ben de dedim iyi tamam ben şu Türkiye'ye gideyim bir şu ortalığı bir temizleyeyim bakayım ne oluyor diye. Ondan sonra Türkiye'ye geldim. Bu göt oğlanlarınız işte bu büyük çekmecedekiler gittiler tak İspanya'daki suç ortaklarını korumak için bir daha yalan söylediler. Goya ben İspanya'da cinayet yapmışım. İspanya'da E U olduktan sonra Almanya'da yargılanmış süsü vermişler. E be amına koyduğumun çocuk sikenleri. Siz ne istiyorsunuz? Bela mı istiyorsunuz? Orospunun çocukları. Ha? Bu kadar sahtekarlık olmaz ki. Sen kim olursan ol amına koyduğumun piçi. Sen bir kere İspanya'da ne polistin, ne savcıydın, ne de hakimdin. Oraya git milleti kaçırmışsınız Vatikan'dan. Orada tecavüz edip tecavüz edip öldürmüşsünüz. Bir de su ikinci suçluluğunuz, adamları bir de beraat ediyorsunuz. Benim yakaladığım adamları. Bir de geçmiş karşıma diyorsunuz ki sen bizi yakalamadın, ben sizi yakaladım. Lan sen kimsin lan göt? Kimi kandırıyorsun lan sen? Amın oğlu, he? Piçin dölü. He? Onun için tak yakalarım işte sizi böyle. Bunlar iltifat size karşı. Başka bir şey değil. Dediğim gibi on milyon euro verirsiniz tazminat olarak. Bir de bütün dünyaya haber edersiniz. Ben kurtardım kaçırılmış cumhurbaşkanlarını diye. O zaman size inanırlar. Yoksa hayatta inanmazlar. Bunu da son kez size söyleyeyim. Başka da bir şey diyeceğim yok. Hadi gidin bakayım yurt dışındaki suç ortaklarınıza yalvarın bakayım yardım etsinler. Ama onların hepsinin işi bitti yani. Türkiye'de büyük problem var. Onu da ben çözdüm işte. Başka sıkıntınız varsa yazılı olarak bildirin. <clears throat> Onun için ben bunları öğrendiğim için hangi götü olan beni ihbar ettiyse yalan söyleyerek, onların zaten isimleri zaten komple üç yüz yirmi dört kere. Ondan sonra onların aileleri araştırılıyor. Bakıyorlar ki kendileri İspanya'daymış. Kendileri tarihi eserle yakalanmış. Kendileri çalıntı dolarlarla yakalanmış. Ne demek oluyor? Mahkemeyi satın almış. Bana karşı yalan söylüyorlar. İlle siz rezil mi olmak istiyorsunuz oğlum? Ha? Seve seve, her zaman, kim olursa olsun.